Birisi sana çok büyük haksızlık etti. Sen affettin. Tamam, Allah'a havale et. Affettin, sorun değil. Ama senin canını çok yakan kişinin ileride yine yakmayacağından nasıl emin olabilirsin? Kolaylaştırılanı yapıyor, o da sende. Onun için bu kolaylaştırıldı ise, yani seninle evlendi, sen her şeye tamam diyen birisin. Karşındaki kişi ise seni yarın aslında seni tamamlıyor, yapamadıklarını yapıyor. Ama bir süre sonra sen her şeye evet evet dediğin için, o da senin evetlerinden nemalanıp kendine çıkar elde ettiği için senin yapamadıklarını yapıp seni tamamlasa bile senin üstüne sürekli basmayı, basarak senin üstünde olmayı adet haline getirir. Genelde maalesef bazı beyler eşlerine bunu çok fazla yapıyorlar. Özellikle Türk toplumunda. Bunun sebebiyle çok ezilen kadın var. Ve çoğu kadın da razı oluyorlar bu duruma. Sonra da acılar içinde yaşıyorlar ve bu şekilde ölüp gidiyor. Ne anladın hayattan? Hiçbir şey anlamadım. Ne doğru düzgün cinsellik oldu, ne sevgi oldu. Daima öfke patlamaları ve senin yaşadığın acılar, kendi kendine kahretmen, intiharın eşiğine gelmen, hayatının öylece sonlanması hastalıklarla. Çünkü hastalık intihar etmek demektir. Sen bedenini öldürüyorsun çektiğin acılarla.